Evet, yeni bir videodan tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi içeride domates tohumlarımızı fidelendirmiştik biz. Şimdi artık bunları birleştirme zamanları geldi. Şöyle hemen bir tane örnekle göstereyim sizlere. Şöyle açacağız.
Böyle böyle ekeceğiz.
Tamam. İki iki ektim ben ama tek mi? Teke mi düştü?
Tek tek kuvvetli olsun.
Tamam.
Kuru ekeydik daha rahat olacaktı aslında.
İşte onu demek istedim. Ya ben hafif nemlendireceğim zannettim seni.
Ya. Yarın mı şey sıkacağım?
Birazcık bence kurusun öyle ekelim.
Çeksin iyice.
Yani çok çok ıslak.
Evet. Çok ıslattım çünkü iyice yumuşasın diye.
Azıcık kurutalım öyle ekelim. Anladım.
Yerlenir onlar bu akşam ya. Yarın şey yaparız.
Yerlenir yerlenir. Tamam.
Heh. Sana sera.
Evet.
Sera da hazır. Şöyle dört tarafından tahtalarla çaktım, çiviledim hemen. Vidaladım. Şimdi bunun etrafından naylonu geçirdik mi mis gibi sera. Fidelerimizi bir dikelim. Şimdi bu işlemin adı domates fidesi şaşırtma yapıyoruz. Çıkarttığımız fideleri büyüye şaşırtıyoruz şu an. Şunlar kuvvetli gibi duruyor yani. Şunları çıkartalım.
Şunları mı?
Heh. Bak o güzel kök salmış o.
Neyse. İkisini sokalım.
O güzel kök salmış.
Şimdi bunları altına mı dizeceğiz yere?
Ha, dışına naylon geçireceğiz onun. Altına yerde bırakacağız onları. Sula.
Taşın üstünde böylece.
Evet. Dursun, sıkıntı yok.
Bir de aykırı o tahtalara çakıp iki sıra yapsak.
Güneş almaz bu sefer.
He, en üstte.
Naylon çekeceksin.
He.
Yeter onun altına ya. Sıkı sıkı yan yana koyduk mu dünyaları alır o.
Alır mı?
Tabii canım.
Tamam. Alırsa mesele yok.
Alır alır. Almazsa yanına bir tane daha uzantı yapar veririz. Kolay o.
Domates çok yeni. Ne iyi olacaktı. Hepsi aşılanıverecekti.
Ama işte yani ben hafif nemleteceksin zannettim. Bilemedim ki senin şakır şakır sulayacağını.
Ay, bu kadar kolay ekileceğini düşünemedim ki.
Ha, niye ekilmez?
Kuru toprak dedim, ıslatayım iyice.
Hayır be, ne alakası var ya.
Fazla fazla koydum.
Hiç öyle bir şey yok.
Neyse, tecrübe sahibi oluyorsun.
Öyle.
Köklüsün, atmam.
Bu saksılardan daha ben olması lazım diye hatırlıyorum.
He?
Bu saksılardan daha başka yok mu?
Çok.
Çok değil mi?
Tabii canım.
Tamam. Hatırlıyorum çünkü fazla al dedik bundan. Aşağı yukarı 200 tane falandı galiba.
Evet. Bilmiyorum ama vardı.
Vardır vardır.
Bunu şimdi istersen ön tarafa da alabiliriz. Burada da kalabilir. Hiç fark etmez. Nereye istiyorsak oraya kurarız. Sera o. <laughs>
Ön tarafta daha iyi olur bence.
Nereye koyacaksın ama?
Güneş daha çok orada.
Nereye koyacaksın ama?
Ocağın yanına oraya. Nasıl olsa mangal yakılmıyor, edilmiyor. Bayramda yakar mısınız bilmiyorum.
Belli mi olur? Yakılabilir.
Beri yanına koysak.
Şeye koyalım. Bidonun bu tarafına doğru koyalım.
Bidonun yanına. Evet.
Olursa mesela.
Çünkü ta ikindiyi geçene kadar güneş geliyor oraya.
Tamam.
Burası kraner yapıyor çok.
Önemli değil. Sera yapacağın için ne yaparsa yapsın. Rüzgar almayacak o. Gereceğiz ya naylonu. Girmeyecek yani.
Maşallah güzel kök yapmışlar.
Şimdi bunun o zaman yerini bir biçelim. Ona göre bir naylon çakayım ben buna.
He?
Yerini bir tamamlayalım. Ona göre naylon çakalım. Ondan sonra ön tarafının
Bu olur mu?
olur, niye olmaz? Bu şey kap galiba.
Bak bunu kuru toprağa ekmiştim denemek için.
Bunu kesmek lazım.
Baştan. O muydu acaba?
Fide serasını evin ön tarafında çeşmenin yanına koyduk arkadaşlar. Şaşırtma yaptığımız domates fidelerini de şimdi onun içine koyuyoruz. Sonra bunun ön tarafına da bir tane naylon çakacağım ben. Sulama kapak için ön taraftaki naylonu kullanacağız. Şimdi burayı diğer fidelerimizi de dolduracağız. Daha çok var elimizde. Bir ay sonra normal toprakla buluşacaklar.
Kara da ezanla beraber şey yapıyor. Zikir çekiyor.
Gelir.
<laughs> Tamamdır. Devam et. Vallahi yapacak bir şey yok. Bitmiyor yoksa.
O yaş olanları çuvalın üzerine serdim oraya. Bu akşam yerlenirler. Yarın da onları fideleriz. Okey.
Olur.
Çamur gibi olmamış altı kuru.
İyi koruyusu.
Emememiş tam hepsini de ondan. Fazla koymuşum. Bile bile fazla koydum zaten. Yumuşasın iyice dedim. Çabuk köklenir. Şimdi biraz daha yeniyim. Bunların köklerini koyacağız çünkü.
Ha, kalmadı mı orada?
Ha?
Kalmadı mı?
Yavaş yavaş yapacağız.